Bendy and the Dark Revival on beş Kasım'da Steam'de olacak. Çok uzun zaman sonra aslında hikayede tam unutulmaya başlamışken gelen bir tanıtım videosu. Ve tanıtımdan on dört gün sonra ise oyunun çıkacak olması daha da bir heyecan verici. Bendy Twitter adresinde oyunla alakalı gizemli paylaşımlar devam ediyor. Tabii en merak edilen konulardan birisi oyunun fiyatı. Oyunun fiyatı Steam'de otuz dolar olacak. Şu anki Türk lirasına göre hesaplarsak eğer beş yüz elli yedi Türk lirası yapıyor. Evet, bazı arkadaşlarımız belki ani tepkiler vermiş olabilir ama Steam'de normalde dolar bir sekiz Türk lirasıydı. Ama son düzenlemelerden sonra Türkiye için dolar on lira olarak kabul ediliyor. Bu da Bendy'nin fiyatı üç yüz Türk lirası olacağı anlamına gelebilir. Aslında yine fazla, evet biraz fazla. Fakat bazı oyunlar bölgelere göre fiyatları daha düşük tutabiliyor. Ama Bendy için bu olur mu bilmiyoruz. Umarım daha düşük olur. Mesela Poppy Playtime Chapter iki fiyatı hala on sekiz elli. Yani düzenlemeyle beraber Poppy Playtime'ın fiyatı artmadı. Bunu muhtemelen Mob Games sabit tuttu. Umarım Bendy de bize bir güzellik yapar. Çünkü oyunun çıkmasına çok çok az bir zaman kaldı. Çünkü bu oyunu almak isteyen arkadaşlarımız şimdiden para biriktirmeye başlasalar bayağı bir zaman alacak gibi görünüyor. dört Kasım tarihli Condemned paylaşımını görüyoruz. Mahkum anlamına geliyor ve iki masa görüyoruz. Masada da cansız bedenler var. Beyaz bir örtü örtülmüş üzerlerine ve kanları net bir şekilde görebiliyoruz. otuz bir Ekim bin dokuz yüz elli ikiden sonra geçerlidir yazısını da Gent tabelasının önünde görebiliyoruz. Lütfen kimliğinizi hazır bulundurun yazısı direkt karşımızda gözümüze çarpıyor. Alice Angel. Birazdan fragmanda göreceğiz. Buradaki ölü bedenlerin asıl mesajı ne? Başka ölü olduğu halde geri döndürülebilecek kişilere mi işaret ediyor bilmiyorum. Aslında üzerinden çok zaman geçtiği için hikayeyi hatırlamakta da zorlanıyorum. Joy Grove Stüdyosu'nda ne oldu? Arşivde bul. Çizgi film stüdyosu kapılarını sonsuza dek kapatıyor. Şimdi sizlerle tanıtıma bakalım ve fikirlerimizi bu şekilde paylaşalım. Tanıtımı durdura durdura izleyeceğim. Umarım bana kızmazsınız. Sizlerin de izlediğini düşünerekten durdura durdura izleyeceğim. Durdurmamın sebebi ise fikirlerimi belirtmek olacak ki ayrıca bir teori videosu da çekeceğim. Bu konuyla ilgili olarak mutlaka bir teori videosu gelecek.
Another late night, another crazy deadline.
Audrey. Evet, grafikleri görüyorsunuz. Audrey ile alakalı iki sene önce bir paylaşım yapılmıştı. iki sene önce yeni gözlerle stüdyoya dön, benim adım Audrey şeklinde fotoğraf paylaşılmıştı ve işte grafikler inanılmaz. Grafikleri beğenmeyen var mıdır hiç zannetmiyorum. Devam edelim ama şurada dikkatimizi çeken bir konu var. Özellikle tam burada. Audrey'nin çizim yaptığı yerde üç şey dikkatimizi çekiyor. Alice, Angel, Bendy ve Boris'i görüyoruz. Fragmanın ilk girişindeki grafiklerle aksiyonun arttığı yerdeki grafiklerde farklı ki bunu nereden anlıyoruz? Özellikle bakın şuradaki amcamız birazdan olaya dahil oluyor.
You can do this, Audrey.
Evet, yine aynı yer görüyorsunuz. Audrey diye gelen amcamızın ses tonundan da zaten niyetini anlayabiliyoruz arkadaşlar. Bu amcamız sıkıntılı belli. Ama bir de şöyle yorumlar çok fazla gördüm. Joey Drew arka taraftaki afişte görüyorsunuz. The Man and the Demon. Burada adam ve şeytan diyor. Şimdi adam kim? Joey Drew mu yoksa bu adam mı? Yoksa bu şeytan da Joey Drew mu adam? Yani bu afişle alakalı çok fazla bir fikrim yok. Dediğim gibi çok fazla bir şey araştırmadım, incelemedim. Zaten hikayeyi de unuttuk ki birçok yurt dışındaki YouTuber arkadaşımızdan da hikayeyi unuttuk, ne olacak, nerede ne olabilir gibi birçok yorum gördük ama bu amcanın sıkıntılı olduğu, garip olduğu ses tonundan da belli. Çünkü az önce burada Audrey'nin çizim yaptığı yere baktığımızda ve bu amcanın konuşmasından sonra bakın şu şekilde hemen devam edelim. Bu arada yakasında isim yazıyor mu onun? Bu amcamızın yakasında bir isim var. Evet, şu an dikkatimi çekti o. Bu amcamızın evet yakasında bir isim var. bir, iki, üç, dört, beş. beş harfli bir isim var gibi sanki ama bir, iki, üç, dört. Yani bu Joy Drew diyen arkadaşlarımız sanki bu teori biraz çöp oldu gibi. Bu amca bizi gördükten sonra Audrey'de bir değişiklik oluyor. Muhtemelen oyunda bu amca ile karşılaşacağız. Evet, bana ne oldu gibi bu şekilde görüyoruz. Yani sanki o amca ile karşılaştıktan sonra bu şekilde şeytani bir e, yola girip çizgi film dünyasına döndürülüyoruz gibi bir durum oluyor. Demon Follower diyor, şeytanın takipçisi. Bakın burada bir tane silah var ve sanki oyunda bunu görüp bunu mu alacağız biz? Şimdi birazdan bunu da göreceğiz zaten.
Of the machine. For two hundred and eleven days, you've lived without the
Yalnız gerçekten inanılmaz. Şuraya bakar mısınız?
demon haunting your steps. I banished him away.
Joy Drew Studio hoş geldiniz diyor.
In return, I ask just a little favor. There is a stranger.
Işıklandırmaya, havalandırmaya bakar mısınız?
Bring her to me.
Bak işte mesela relax. Burada gördüğünüz gibi rahatlama. Mürekkep şeytanını öldüren adam Wilson. Rahatla. Yani Wilson amacını biliyor şeklinde. Muhtemelen az önceki şu konuşan amca bu amca. Yani saç stilini de incelediğimizde buradaki amcayla aynı olduğunu görebiliyoruz. Evet. Yani net bu olduğunu tahmin ediyorum. Kafa yapısına falan baktığımızda burada e, afişteki evet gördüğümüz üzere bu amacını biliyor şeklinde bir durum var ki özellikle buraya yakınlaşması da zaten baktığınızda burada hala arkadan o amcanın konuşmaları geliyor.
Her to me.
Evet. Bu e, şeyin adı neydi? Kasap çetesi miydi ya? Tam unuttuk, onu da bilmiyoruz ki. Kasap çetesi miydi? Bakın mesela burada duvarlardan bu şekilde Tırmanabiliyor muyduk? Evet, burada gördüğünüz gibi pastırma çorbası ve burada bir şey var. Bakın burada tam o ne olduğunu görü-, göremiyoruz ama buradan yıldızların olduğu, özellikle oraya bir dikkat çekmişler. Evet, bakın burada bir dişliler gibi bir şey var. Bunu alacağız. Sanki böyle yine puzzle'ları birleştirip bir yerlere girme, çıkma gibi bir durumlarımız olacak galiba. Özellikle buna belirtmiş. Yıldızları da görüyoruz. Evet, az önce gördüğümüz şeytanın takipçisi andık. Evet, gördüğünüz üzere. Bu neydi? Bu ilk bölümde var mıydı? Bakın burada bir isim yazıyor. Ee, Louis gibi bir isim yazıyor.
Almost everyone here either can't speak or they're completely mad.
Mesela bu. Abi fragmanın en en korkunç yeri burası aslında. Gölgeler.
Almost everyone here either can't speak or they're completely mad.
Buradaki gölgenin çıldırma anı. Özellikle şurası inanılmaz etkileyiciydi. Yani şu bölüm o kadar etkileyiciydi ki.
Everyone here either can't speak or they're completely mad.
O Allison, bakın işte bu e, Allison Angel mıydı? Ya bu Alice Angel ile Allison Angel çok karışıyor. Ben de resmen karışıyor bu. Şimdi bu gördüğümüz Allison. Allison Angel, yani iyi olan, muhtemelen burada da bize yardım etmeye çalışıyor. Yanlışım varsa yorumlar kısmında düzeltin. Biz şu an gördüğünüz üzere Audrey ve ellerimiz tamamen mürekkep.
I'm not gonna hurt you.
Bize yardım ediyor gibi görünüyor ama daha sonra biz ona dokununca dokunma bana diyor.
Don't touch me.
Evet, bize yardım edecek.
Above everything else, stay away from the ink demon.
What's an ink demon?
He likes to smile, and he kills anything
Evet. Evet, burada gördüğünüz üzere Bendy'nin, ya çok korkutucu yapmamışlar mı? Burada sanki daha bir devasa gibi bir gölgesini görüyoruz sanki.
that moves.
Ama yüzünü göremiyoruz. Şimdi kolunu göreceğiz.
Here goes nothing.
Evet, Audrey. Tam da bu fotoğrafı paylaşılmıştı iki sene önce ve şu sokağa bakar mısınız? Eczane var. Eczane var ama burayla alakalı ne olacak acaba? Şimdi burası çok fazla dikkat çekmiş benim e, baktığım kadarıyla. Yorumlarda bu bölge çok fazla üzerinde durulmuş. Evet, Bendy. Yüzünü göstermediler, gölgesini gösterdiler ama elini görüyoruz burada. İşte bunları soruyordum ya. Bunların adı kasap çetesi miydi? Ben mi yanlış hatırlıyorum acaba? Burada başka bir şey daha var ama özellikle, aa evet işte Alice Angel, ama Alice Angel bize bıçakla saldırmıyor muydu? Sanki bize bıçakla saldırıyordu ama burada bildiğin taramalı tüfekle bize. Yani işimiz daha zor gibi. Bendy and the Dark Revival.
Evet.
Bendy?
Evet, gördüğünüz üzere de sonu, yani su fragmanın sonunda zaten olmazsa olmaz bu şekilde bırakmaları gerekiyordu ki Twitter üzerinde çok çok fazla kez bu konuda yorum geldi. Bendy on beş Kasım iki bin yirmi iki Xbox ve PlayStation'da, aynı zamanda Steam'de olacak. Birçok teori var. Teorilerin neresinden tutarsanız tutun kafalar karışıyor. Arada çok büyük zaman var çünkü. Özellikle zamanla alakalı Joey Drew ölümünden sonra geçen bir hikaye ve aslında biz Audrey oluyoruz. Ana kahraman biziz. Ama bazıları da oyunun birinci bölümünden tamamen bağımsız olacağını söylüyor ki öyle olacağını zannetmiyorum. Bendy ile alakalı teori yapacağım ama Bendy'nin özellikle tanıtımının altında o kadar duygusal yorumlar vardı ki birisi çok çok dikkatimi çekti. Bendy'nin ilk bölümünde tanıştığım bir arkadaşım vardı. Bendy sayesinde çok yakın arkadaş olduk. Çok fazla zaman geçirmeye başladık ve birbirimizi gerçekten de çok sevdik. İkinci bölümü çok meraklı bekliyorduk. Fakat o amansız bir hastalığa yakalandı ve sonunda savaşı kaybetti. Bendy and the Dark Revival bunu göremedi. Senin için de oynayacağım arkadaşım şeklindeki yorum gerçekten çok duyguluydu. Bendy aslında birçok kişinin hayatına dokundu. Ama o artık geri döndü. on beş Kasım'da sizlerle beraber biz de burada oynayacağız. Bendy ile alakalı kanalımda hiçbir video yok. Ama herkesin hayatına dokunan bu Bendy'nin benim de hayatıma dokunmasını istiyorum. Herkesin aklına kazınan bu oyunun benim de hayatımda olmasını istiyorum aslında. Bendy'nin videosunu çekmedim ama oynadım biliyorum. Bu videoyla beraber hayatımıza kazınsın istiyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.